Merhabalar, ben Mersa. Bugün sizlerle birlikte size iki tane kısacık bilgi vereceğim. Mesela hiç merak etmiş miydiniz? Neden korsanların bir gözü kapalı, diğer gözleri ise açık? Ben küçüklüğümde hep o gözünün görmediğini <laughs> sanıyordum. Ama başka bir nedeni varmış. Veya şeflerin neden şapkası böyle uzun ve beyaz renkte? Merak ediyor musunuz? Şöyle, korsanların gözünün kapalı olmasının sebebi geminin aydınlık yerlerinde o göz kapalı ve böylece karanlığa alışmış oluyor. Ama karanlık tarafları geçtiğinde o gözün alışması için 5 ila 10 dakika beklemeniz gerekiyor. Hemen o bandanayı öbür tarafa geçiriyorlar. Böylece göz zaten alışmış oluyor. Böylece istedikleri eşyayı hemen alıp çıkabiliyorlar. Ve şeflerin de uzun bir şapka ve beyaz takmalarının sebebi şu şekilde: beyaz rengi yansıtıyor ve orada beyaz yani ışığı, sıcaklığı yansıttığı için oradaki sıcaklığı da emmiyor ve terlemeyi engelliyor. Ve uzun olmasının da sebebi de bir mutfakta düşünün. Bir mutfakta 40 kişisiniz. Yani şefi bulmak çok zor olur. Ve beyaz da göze çarpan bir renk. Ve uzun olduğu için de kolayca bulabiliyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.